Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Özellikle uykudan önce yaptım. Şimdi şöyle yaptık. Arkada hızlı tutuyorum. Ben şuna gireceğim. M T V abininki de var ama ben buna girmek istiyorum. Evet, şöyle kendimi aldım. Böyle yaptık. Of. Ama abone olmayı unutmayın yani. Çok güzel. Ama onu yiyen de bademciyi bayram eder ha. Ana bu ne? Cam bu. Evet, alev. Yani zift gibi bir şey. Bu ne? Çikolata mı? Arkadaşlar bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben normalde bir sürü çik- Dubai çikolatası yedim. Bugün de yedim. Ama onun videosunu paylaşmadım artık. Çünkü kanalımda çok fazla Dubai çikolatası gözüktü. Bir gün çikolatası olan şu Götten'dan alabilirim. Aslında alacaktım ama işte alamadım. Neyse geçelim. Bu ne? Çok merak ediyorum. Of. Oo, çok güzel. Bu ne? Kara indiba değil mi ya bu? Evet, hatta üfleniyor bunlara. Bu ne? Oo, çok güzel. Çömlekçi abimiz emekçi. Şöyle birazcık daha şey yapalım. Ama mükemmel yapıyorsun abi. Bu ne? Hala mı çömlek videosu? Çömlek videosuysa videosunun yarısı. Videonun yarısı çömlekle dolu ya. Değil herhalde bu. Aynen aynen. Aynen aynen. Bu ne, çilek? Arkadaşlar o benim denediğim çilekli çikolatayı unutun. Tadı çok kötüydü. Böyle yaptım ama ekşiydi. Bu ne? Oo, çok güzel tıraş ediyorsun. Abi benim de saçımı tıraş etsene ya. Sonra kafanı. Sonra saçlarım pert eder. Yok, kafada bir sıkıntı yok. Kafaya bir şey yapmaz o. Kelepçe çünkü o. Ne yapıyorsun ablacığım? Ah, benim de şöyle bir tabletim olsaydı ben neler yapardım. Telefonum var işte. Tabletim de vardı. Eski daha Brawl Stars bile yükleyemiyorum. Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Oo, uy, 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 uy. Bu böyle bir bayram bardağım olsa içmeye kıyamam. Ice tea falan. Ne yapıyorsun abicim? İnşaatçı mısın sen?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben bir Emer Akvaryum'a gitmiştim. Orada video çekecektim ama çekmedim. Neden söyleyeyim mi? Çünkü çok insan vardı. Ve balıkları flaşla çekmek yasaktı. Ben video çekerken de flaş açıldığı için olmadı. Ama bir dahaki akvaryum videosunda olur. Dalgıç abim. Ablam abim sen nesin? Ablasın. O paten sürüyor. Ablacım yalnız ben daha doğru düzgün bisiklet süremiyorum. <laughs> Sibirya kuşuna bak. Bu ne? Yumurta. Yumurta. Arkadaki müzik ama çok iğrenç ya. Abicim yalnız o yumurta olmadı. Veya yağlı yumurta. O bildiğin şey yani. Yumurtanın sarısını kırmışsın, servis etmişsin. Aa ablacım çok güzel. Arkadaşlar benim tüy koleksiyonu da gelişti bu arada. üç dört tane flamingo tüyüm falan var. Bayağı var yani. Bunları nereden alıyorsunuz derseniz isim vermeyeceğim ya. Of. Ya gözüm gidip geliyor. İzlemekten gözüm yaşardı ha. Aha. Paraşüt atlıyor. Ya buna cesaret edemez insan. Ya paraşütünü açmadığın zaman şey olursa? Ne? Ha ben de bir anda korktum paraşütünü açmayacak diye. En, benim en sevdiğim şey McDonald's dondurması veya Burger King'in falan. Çok güzel oluyor onun dondurması. Ben videolara geç kalıyorum ha. Bu ne? Çömlek. Çömlek benim çok da umurumda değil ya. Ben kreşte anaokulu herhalde ya. Anaokulundayken çömlek yapıyordum. Benim çömleğim garipti yani ama güzeldi, kalpliydi. Oo. Ben de mi çeksem acaba bunu? Çekemem, imkanı yok. Yani çok fena ritim tutmuşlar ve bunun için sabırlı olmak lazım. Bu ne? Boyayı döktü. Şöyle alkışlayalım.
Baya güzel. Ha, hoşuma gitti. Satsalar bunu alırım Türkiye'de. Ama nereden bulacağım ki? Şu videoda kediyi yanıma almadım ya. Şımarıyor. Ama şey yani. on beş yirmi kilo kadar kocaman bir kedi olur. Büyümeden hemen onunla bir video çekerim. O ne? Oh, müzik değişti sonunda. Ama bu daha kötü oldu. Piyano sesi. Değil mi? Evet evet. Hani o dondurma ya. Kaşıkla yenmediğini biliyorum ben ama. Şöyle benim olsun. Yani. Söyleyecek bir şey bulamadım da. Bu ne, çimento mu? Yine çömlek videoları meşhur. Acaba çömlek videolarını atlatsam mı ya? Benim uykum gelmeye başladı. <sighs> Hmm. Normalde de mi bu saatte uykum geliyor? Bu videolardan mı? Anlamadım ha. O ne? Aa. Abla bende boya kalemleri var, istiyorsan vereyim. Ne böyle ince uçlu kalem mi bu? Aa, ben bunu biliyorum, bu çok güzel. Ama bunu öyle para vermeye gerek yok yani. Bir tane tepsiye alın, yağlı kağıdı koyun, böyle çekin gelsin yani, ne gerek var. Aha yine cam videosu. Ama bu sefer kusursuz. Oh. Uzanmak istedim. Normalde oturuyorum. Ya ben uykumu açacağım ya. Şuraya geçelim, şu tarafa. Oturalım.
Arkadaşlar tepki videosunu sevdiyseniz, pardon rahatlatıcı video videosunu sevdiyseniz, burada çok pis bir cümle oldu ama yani kötü bir cümle oldu ama garip yani cümle kurduğum. Ya ben konuştuğumu da anlamıyorum şu anda ya. Ha, eğer bu videoyu beğendiyseniz, eğer yorumlarım açık olursa yazın. Deyin ki ee, bu video çok güzel, bir daha part iki gelir mi? Eğer yorumlar açık değilse de belki paylaşabilirim yani yine de. Ama çok nadir paylaşırım. Allah. Öyle çok kolay kolay da uykusu gelen bir insan değilim yani. Aa, ben bu ablayı biliyorum. Kendine bile, halılara bile kendinden daha özenli bakan abla. Ben bu ablanın ismini böyle koydum. Arkadaşlar bugün şu fotoğrafları... Aa, reklam çıkmış. Hı, reklamı atlattık. Bu aslında rekorder. Ben buradan videomu çekiyorum. Elimi kestim şu fotoğrafları düzenlerken. Bantlayacaktım. Şu Kazakistan bayrağı yine düşmüş ya. Yavuz Sultan Selim de düşmüş. Şöyle bakın. Çıkalım da gösterelim. Şunu şöyle yapacaktım. Ben normalde şey şöyle şu tarz bir bant kullanıyordum. Büyüttüm bu bantı. Neyse, konumuz artık tamire döndü. Ya uykum geldi. Uyumak istiyorum. O ne? Video içinde uyusam acaba videoyu kim kapatacak? Dur bakayım, bitmemiş daha ya. Bitmemiş daha ya. Benim hedefim şu beyaz noktayı ama geçemez ki onu. Öyle bir hakkı yok bu YouTube. Üç tane daha video izleyip bitirmek istiyorum.
Esneme hareketimi yapsam bacağımla şöyle hareket edeceğim. Şöyle videoyu izlerken spor yapalım. Şuna mı çeksem? Bakın siz şöyle şurada durun, ben bir. Böyle yakınlaşmamın sebebi kamerayı bana çok yakın koydum bakın. Şu anda ben normalde şınav pozisyonundayım. Ama böyle de konuşmak istemiyorum ya. Oh, dört tane şınav yeter ya. Plankta da yok. Plank daha çok yorar. Esneme germe hareket yapmayacağım. Benim bir ara şey ev egzersizi listem vardı. Ondan bir şey yapmaya çalışıyorum da. Ya şu dondurmadan ben de istiyorum. Bu nerede bulunur? Şu koro sesini değiştirir misiniz? Evet. Videoyu yarılamışız. O zaman videomuzu burada sonlandıralım. Uykum geldi. Direkt uyumak istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay. Nereden kapanıyordu bu ya? O iş. Şuradan mı? Kapattık herhalde. Kapandı mı? Yo. Arkadaşlar kapanmadı. Recorder ilk defa kullandım. Neyse siz bunu izleyin. Ben şu an Aha, kapatmasını buldum. Bay bay. Bulamadım.